Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok sevilen bir içerikle karşınızdayım. Trendyol alışverişimi açacağız. Uzun zamandır Trendyol alışverişi gösteremiyordum, çekemiyordum size. Çünkü önce uçuklar çıktı, sonra ağzımda beyaz yaralar çıktı derken grip oldum falan. Ortalık iyice karıştı. Sesim kısıldı ama şu an iyiyim. Kuşların sesi geliyor mu? Biraz sıcak diye kapıyı açık bıraktım, camı kapatmak zorunda kaldığım için. İki tane cennet papağanım var. Onların sesi geliyor. Şimdi hemen size çok güzel bir şeyle başlamak istiyorum. Normalde ben paketleri sizinle açıyorum ama bu geldiği zaman dayanamadım ve açtım. Trendyol'da çok güzel bir kadın girişimcinin sayfası, mağazası. Çok güzel hasır çantaları ve bez çantaları var. Ben 3 tane şöyle bez çanta aldım. Ben şimdi size göstereceğim. Ses yapmasın. Şimdi 3 tane şöyle bez çanta aldım. Biliyorsunuz benim ailemin yazlığı var. Oraya çok gidiyorum ve orada sahile inerken ya da işte bir yere giderken bir bez çantaya bir şeyler koymak gerekiyor. İşte o yüzden böyle bez çantalar aldım. Çok güzel. Şununla giyebilmek için bir elbise aldım sahile giderken. Buna havlunu, kitabını, gözlüğünü koy. Mis gibi git. Şöyle çizgileri var. Zikzaklı. İçi de çok güzel. Kalın da bir kumaşı var. Hasırdan kulpları var. Aşırı tatlı. Dikişleri falan da şahane. Tam böyle hasır renginde dikmişler. Gerçekten çok güzel. Boyutu da çok iyi. Havlunu katla, kitabını katla. Çanta götürmek istemiyorsan ya da bunun içine yiyecek bir şeyler de koyabilirsin. Gerçekten buna bayıldım. Tahmin ettiğimden de güzel geldi. Fiyatları da çok uygun. Hasır çantaları zaten muhakkak kontrol edin yani. Hasır çantalar gerçekten çok güzel. Şöyle koyalım. Diğerlerini göstereyim. Bu biraz daha farklı, daha oval geliyor ve böyle büzdüğünüz zaman büzme çanta oluyor. Bu da çok tatlı. Aşırı güzel. Bir tane de farklılık olsun diye ve bazen farklı giyindiğim zaman siyah elbiselere falan, beyaz elbiselere şöyle etnik desenli bir çanta aldım. Bunların içlerinde göz falan yok, böyle tek dikimler. Çok güzel. Ellerinize sağlık gerçekten diken hanımlar. <laughs> Bir elbise aldım. Onunla beraber kombinlerim. Özellikle de turuncu çizgiliye. Sıradaki paketimizi açalım. Bunlar normalde ben hep bütün olarak alıyorum. Bütün olarak poşetleniyor ama bu sefer farklı mağazalardan da aldığım için, farklı butiklerden de aldığım için herhalde o yüzden ayrı ayrı küçük paketlerde geldiler. Şöyle göstereyim. Şöyle 3 farklı poşet geldi. Ben en küçüğünden başlıyorum şimdi. Hemen açalım. Bayağıdır var ya, şunu açmak için bekliyorum. Şaka gibi.
Çok tatlı bir sıfır kol aldım. Şu üzerimdekinin rengi artık soldu giyinmekten. Bunu Trendyol Milla'dan almıştım. Bunu da Happiness mağazasından aldım. Bilirsiniz zaten. Herhalde Happiness diye söyleniyor. Okunuyor. Biraz daha böyle fitilli. Böyle yüksek bel şeylerin üzerine bence beni de bayağı açacak. Harika görünüyor rengi. Böyle esnek de bir kumaşı var. Ben small medium aldım. Kolları da çok açık değil. Gayet güzel görünüyor. Boyu da zaten tam böyle pantolonun kemerinin altına geldi. İçine de koyulabilir yani. Crop gibi görünse de tam crop değil. Aşırı yeni kokuyor. Bunu da deneyeceğiz şimdi. Sıradaki paketimizi açalım. Bunu çok beğendikten sonra bunu zaten ikili almıştım. O yüzden birkaç tane farklı markanın da deneyeyim dedim. Çabuk soldu biraz ama niye çabuk soldu? Benim hatam. Çünkü çok çok giyiyorum yani çok fazla giyiyorum. Kuruyor giyiyorum. Hatta çok fena sıcaklarda kurumadan falan giyindim yani. Başka bir şey giyemez oldum. Şimdi bakalım. Yani Milla'nın bir suçu yok. Bir tane şöyle siyah, yine buna benzer ama fitilli kumaş diğeri gibi. Trendyol Milla'dan aldım. Bunu Milla'dan seçtim. Biraz daha kazağımsı bunlar. Biraz daha sıcak mı tutar bilmiyorum. Biraz inceymiş de. Kolları da çok, koltuk altı da çok genişmiş benim bu giydiğime göre sanırım. Aslında hemen hemen aynen biraz fazla açık. Ama dokusu, kumaşı çok yumuşak. Ben bunu small aldım. Yakası falan da biraz daha farklı. Güzel aslında, hoşuma gitti. Sadece biraz iç gösterir mi ve çok sıcak tutar mı bu penyeden sonra? Fitillere geçmek biraz hata mı oldu? Düşüneceğim. Denedikten sonra karar vereceğim. Bu da çok güzel. En çok merak ettiğim, benim arkadaşım Gizem bu pantolondan almıştı. Yani sürekli yazın kalın pantolonlar giymekten sıkıldığımız için şöyle bir pantolon. Gri gibi, mavi gibi. Ben de çok beğendim onda giydiğini görünce. Yanıma gelmişti. Giydiğini görünce çok beğendim. Ben de o yüzden aldım. Aa, aşırı güzel değil mi kızlarım? Çok güzel. Çok beğendim. Kemeri de var sanırım, evet. Aşırı güzel ya. Kumaşı da çok güzel. İki tane cebi var. Biraz havuç pantolona benziyor. Küçük puantiyeleri ve çizgileri var. Şurada kemeri var dediğim gibi. Gerçekten beğendim. Beli de şöyle kalın, içine kalın lastik dikmişler. O da çok güzel. Eminim çok güzel olacak. Bunu da deneyeceğiz şimdi. Şimdi en çok merak ettiğim şeye geldik. Elbiseye. Büyük ihtimal bunda elbise vardır. Açalım.
Açtık. Burada bizim Türkiye'mizin bayrakları karşılıyor bize. Bir kırmızı, bir beyaz. Önceki kırmızıyı açayım. Bu kırmızı az önce gösterdiğim mavinin kırmızısı. Kararsız kaldığım için bunu da aldım. Çünkü gerçekten kırmızının enerjisine inanıyorum. Şimdi bakın beni ne kadar değiştiriyor. Kırmızı gerçekten beni açıyor. O yüzden aldım. Bunu da small medium aldım. Herhalde bunları beğendim. Siyahı belki gönderirim denedikten sonra. Bu da çok güzel. Aşırı yumuşak ve aşırı tontik. Siyahın kenarlarını dikmemişlerdi. Böyle bırakmışlardı. O iki yıkamada ben çok giydiğim için bir de hemen dağılır. Bunu mesela kenarlarını dikmişler şöyle. Ekstra bir parçayla. Yakası gibi. Bence bu daha hoş. Evet. Sıra geldi elbiseye. Dostlarım. Şöyle bir beyaz elbise aldım. Açalım. Aa, çok güzel. İnşallah içimi göstermez. Gerçi ben zaten bunu denize giderken sahilde giymeyi düşünüyorum. Böyle bir elbise. Ben bunu da Happiness'tan aldım. Şu orta kısma kadar çift kat. Şu altı tek kat görüyorsunuz. Şöyle delikleri var. Yukarıda şöyle direkt bağlamak için şey yapmışlar kolunuza. Yukarıdan fiyonkları oluyor. Şöyle. Bununla o turuncu çantam muhteşem olacak. Allah, alamadım. Bu ikisini tak. Güle güle denize git. Arkadaşlar gördüğünüz gibi beyaz gerçekten şahane çıktı. Bu çantaları da Aysun Handmade diye okunuyor sanırım. Altına ayrıyeten bunun linkini de koyarım. Mağaza linkini. Oradan incelersiniz. Hasır çantaları da gerçekten çok güzel. Bunu böyle takacağım. Tinimini gideceğim. Çok güzel olacak. Şimdi yavaş yavaş bunları denemeye başlayalım. Bakalım nasıl olacak. Deneyip geliyorum hemen. Şimdi bakın kırmızıyı giydim. Daha düzgün bir çamaşırla daha güzel olur tabii ki. Altında da normal Trendyol Milla Mamci'nin var. Biliyorsunuz, onu da göstermiştim size. Çok güzel. Tam böyle oturdu. Kolunun hizası falan da hoşuma gitti. Kırmızı zaten rengi beni çok açtığını düşünüyorum. Gayet güzel. Dar gibi görünebilir ama asla dar değil. Çünkü kendini böyle salabilen bir şey. Genişleyen bir şey. Bunun bir de şimdi aldığım diğer pantolonla mavisini giyeyim. Bunu bununla göstermek istedim. Daha uyar diye. Hemen geliyorum.
Arkadaşlar mavi de böyle oldu. Maviyi de çok beğendim. Hatta kırmızıdan daha çok beğendim maviyi. Mavi de şöyle. Aynı şekilde biraz çamaşır sıkıntısı var. Ben bu arada boyunu göstermeyi unuttum herhalde kırmızıda. Boyu da böyle dışarıda durmuş hali. Bu pantolonu da giyindim. Pantolonun içinde şöyle biraz eğeyim sizi. Hop. Pantolonda böyle Allah gitti. <laughs> İyi misiniz? Bir teknik sıkıntı olmuş olabilir. Neyse boyunuzu azaltayım bari. İyisiniz, iyisiniz. Pantolon da böyle. Biraz daha uzaklaşayım. Ayak görmek istemeyenler için yaklaşayım. Şöyle cepleri var. Arkadan da güzel bence. Aşırı rahat. Tek sıkıntısı kemerini hiç beğenmedim. Kemersiz daha güzel bence. Zaten çok da kemer yerleri de belli olmuyor. Böyle. Dışarıda da bırakabilirsiniz. İçine de koyabilirsiniz bence. Her renkle de olur. Beyazla da olur. Siyah da olur üstüne. Mavi de oldu. Çok güzel oldu. Böyle. Ama çıkardığımda daha iyi sanki. Bir de ütülü olsa daha güzel olur tabii ki. Küçük cepleri var. Yani küçük dediğim elin fazla itemiyorsun ama zaten buraya kadar da gelmesine gerek yok. Böyle bir şey. Bunu da çok beğendim. Şimdi siyahı giyeyim bunun üstüne. Hemen geliyorum. Şimdi siyahı giyindim. Çok yukarıda oldunuz bu sefer de. Ama siyahı diğerlerinin kumaşından sonra beğenmedim. Biraz daha böyle polyester gibi. Diğerleri daha yünlü gibiydi. Kolun altı falan burada. Çok dediğim gibi açık olmadı ama hani şurası daha çok açık gibi gelmişti bana. Ama sevmedim. Ne yalan söyleyeyim, iade yani. Boyu diğerine göre daha bir tık daha uzun sanki. Beğendim. Polyester gibi geldiği için sadece iade etmek istiyorum. Genişliği falan iyi oldu. Onun dışında yakası falan böyle. Ama diğerinin yakası mesela daha sıkıydı. Bu biraz daha giysen birkaç kere de mahvolacakmış gibi. Bir de genişlediği için tabii içine siyah sütyen takmak lazım. Benim ten rengi olduğu için sıkıntı. Arkası da normal. Elbiseyi giyip geliyorum şimdi. Evet arkadaşlar, elbiseyi de giyindim. Elbisenin şuradan fermuarı var. Kenarları biraz bana büyük oldu. Bunu anneme daraltırabilirim aslında. Genel olarak çok güzel. Kumaşı da çok güzel. Üstü çift kat şöyle belden şuraya kadar falan. Ama altı bayağı gösteriyor gördüğünüz gibi. Size alttan boyunu da göstereceğim. Tamamen <laughs> karşınıza çıkmayacağım böyle. Çünkü ben bunu sahilde giyersem zaten içimde mayo olacağı için, bikini olacağı için sıkıntı olmayacak. Şuraları şöyle bağlamalı, ister fiyonk yapın, ister böyle düz bırakın.
Nasıl isterseniz. Ben şimdilik öylesine bağladım. Arkası da böyle. Normal önü gibi. Böyle. Sadece biraz altı gösteriyor gördüğünüz gibi. O sıkıntı. Ama sahilde sıkıntı olmayacağını düşünüyorum. Bu arada çantayla da böyle olacak. Bakın şimdi. Aa, çok güzel. Yani bununla da olur, onunla da olur. Hepsiyle olur. Şununla da olur. Keyfine göre. Ama tabii ki turuncuyla daha güzel oldu. Şununla bile olur. Ama tabii ki benim favorim turuncu olacak. Bu elbiseyle. Böyle gideceksin sahile. Çok güzel. Ben bunu 38 almışım. Bunun küçüğünü alabilirmişim aslında. Yoktu galiba. Bir bakayım bir saniye. Ben bunu 38 almışım ama zaten 38 vardı. 36 ile 34'ü de varmış ama. Hayır, 36'sı varmış. Ben 38 almışım. Mankendeki duruş da böyle. 38 aldım çünkü yoktu. Doğru hatırladım şimdi. 36'sı var ama ben 36'sı gelirse değiştiririm belki. Ya da anneme yine daraltırım. Ya da böyle geniş giyerim, bir şey olmaz sahilde de. Çok da umurumda olmaz yani. Evet, videomuzun sonuna geldik. Umarım severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.